Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Biraz daha belki katılımcı gelir diye yavaştan almaya çalışıyorum ama bakalım nasıl başlayabilecek miyiz? Onu yavaştan almayı. Çünkü derse girdiğim zaman başlıyoruz. İşte tabiri caizse vurup gidiyoruz falan. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuzu sigorta sözleşmesinin türleri olarak belirlemiştik. Şöyle kısaca bir hatırlatma yapacak olursak hukukçu arkadaşlarımızın hepsi için sözleşme dediğimiz zaman karşımıza çıkan en önemli sonuç olarak şunu görüyoruz. Diyoruz ki borç ilişkisi diye bir kavram var. Alacaklı, borçlu ve edimden oluşan ve bunun 3 tane temel kaynağı vardır. Yani hangi sebepten dolayı borçlu alacaklısına karşı sorumluydu? Bir tanesi sözleşme, yani sözleşmeden dolayı veya haksız fiilden dolayı veyahut da işte sebepsiz zenginleşmeden dolayı sorumluluk söz konusu olabilirdi. Bu borç ilişkisinin bir tane temel kaynağı. Hatta culpa contrahendo ve vekaletsiz iş görme de bunu eklenir falan. 3+2 şeklinde anlatılır. Ama biz gördüğümüz üzere sigorta hukukunda esas konumuz bizim yine temel kavram olarak sözleşme üzerine bina ediliyor. Çünkü sigorta sözleşmelerinden bahsediyoruz. Bu çerçevede hemen hatırlayalım ki bizim işte kamu sigortaları olarak değerlendirmiş olduğumuz 5510 sayılı kanun çerçevesindeki sigortalar bizim konumuz dışında. Onlar kamu sigortaları, kamu hukukunu ilgilendiren alanlardır. Elbette ekonomik ve sosyolojik hatta hukuk anlamda yardımlaşmalarından falan bahsedilir ama bizim için tarihidir. Ayrıca bireysel emeklilik sistemi de kamu hukuku sigortaları içerisinde yer alır ve bizim inceleme kapsamımız dışında tutulur bireysel emeklilik sistemi de. O halde bugün anlatmaya gayret edeceğimiz sigorta sözleşmesinin türlerinin temelinde yatan kavramımız, en önemli kavramımız sözleşme kavramıdır. Şu halde biz sigorta ilişkisini sigortacıyla sözleşme çerçevesinde kuruyoruz. Yani bir sözleşmeyle kuruyoruz. Sözleşmelerinde nasıl kurulacağı, Türk Borçları Kanunu madde 1 ve 40'a kadar olan kısımda işte öneri, icap derdik, kabul vesaire, bunlar hangi anda kurulur? Bunlar temel kavram olarak zaten hatırımızda olan konulardır.